Evet, direkt temennilere geçmeden önce bir konuyu da sizinle paylaşmak istiyorum. Beni son derece üzen.
Göynük'te Akşemseddin Hazretleri Anma Günü etkinlikleri Türkiye'nin birçok bölgesinden gelen vatandaşların ve siyasi isimlerin katılımıyla gerçekleştirildi.
Göynük Belediye Başkanlığımız.
Yoğun ilginin olduğu etkinliklere ilişkin Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, Bolu Belediye Meclisi Haziran ayı 1. oturumunda dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Özcan, Göynük Belediye Başkanı Ahmet Çankaya'nın Bolu Belediyesi'nden malzeme ve araç talebinde bulunduğunu aktardı.
Arkadaşlar, hafta sonu biliyorsunuz Göynük'te Akşemseddin Hazretlerine anma etkinlikleri 2 senedir düzenlenmiyordu. Göynük Belediye Başkanlığımız ve Göynük Kaymakamlığı tarafından bu etkinlik planlandı. Sayın Başkanımız ki Ahmet Bey benim de danıştığım, sevdiğim bir insan, geldi başkan yardımcısıyla birlikte. Sayın Başkanım dedi, bizim bazı ihtiyaçlarımız var. Organizasyon için bize yardımcı olur musunuz? Belediyenin tırını istedi. Fuarda görevli olduğu halde özel izin aldık, tırı gönderdik. 2 tane süpürgeli araç istedi, gönderdik. 2 tane yollar kapanıyor orada biliyorsunuz, gidenler hatırlar. Şehir içi ringi ücretsiz sağlamak için otobüs istedi, gönderdik. Ses düzeni istedi, gönderdik. Tamamını gönderdik. O da bana teşekkür ederek çıktı.
Özcan, Çankaya'nın baskıya maruz kaldığını ileri sürdü.
Cuma sabahı başkan yardımcımızı aramış Ahmet abimiz. Üzerimde çok baskı var. Lütfen bu araçları geri çeker misiniz? Arkadaşlar, bu baskıyı kim yaptı? Niye böyle bir baskı yapılır? Ya bu araçlar benim kişisel araçlarım değil ki. Belediyemizin araçları, Bolu Belediyesi'nin araçları. Göynük de bizim kardeş şehrimiz.
Özcan, baskı yapan kişiye dair Bolu Valisi'nin adının verildiğini belirtti.
Ya böyle küçük işlerle kim uğraşır? Valinin adını veriyor birileri. İnanmıyorum ben. Vali Bey daha yeni geldi. Ben Göynük Belediye Başkanı'nın kim olduğunu, adını dahi bildiğini bilmiyorum. Tahmin etmiyorum. Halka şikayet ediyorum. Göynüklere şikayet ediyorum.